Hadi gel. Görüşürüz abiler. Haydi.
Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Doktor Hilmi Güler Beyefendi'ye çok teşekkür ederiz. Akabinde Fatsa Belediye Başkanımız İbrahim Ethem Kibar'a yapmış olduğu hizmetlerden dolayı çok teşekkür ederiz. Mahallemizde bazı sorunlarımızı çözmüştür. Yolların asfaltlaması, yağmur suyu hattı, içme suyu hattı tamamlandı. Diğer hizmetlerinden dolayı çok teşekkür ederiz kendilerine yani.
Büyükşehir Belediye Başkanımıza öncelikle teşekkür ederim. Yapmış olduğu hizmetlerinden ve bundan sonraki yapacak olduğu hizmetlerinden dolayı. Ordu Büyükşehir Belediye Başkanıma teşekkür ederim. Benim olduğum, yani kendi büromun olduğum cadde Sakarya Mahallesi, Sakarya Caddesi ve Sakarya Mahallesi Atatürk Caddesi sonuna kadar kaldırımlar yapıldı. Ayrıca teşekkür ediyorum. Tabii ki eksiklerimiz var. Bunları zamanla yine bu şekilde yine sizin vasıtanızla ve kendimizin vasıtasıyla gidip bunları isteklerimizi Fatsa Belediyesi olsun, Büyükşehirimiz olsun, neresi nereyle ilgileniyorsa o şekilde dertlerimizi çözüm bulacağız inşallah.
Ama Allah razı olsun yapılan hizmetlerimize Sayın Bakanımdan, ya Sayın Bakanımızdan bizim iyi bir dostumuz var. Yani 15, 16, 17 senelik bir dostumuz var. Allah razı olsun. Yani hizmetlerde falan herhangi bir sıkıntım yok. Yani inan sıkıntım yok. Allah razı olsun. Ethem Başkanım dahi beraber ekip çok güzel. Güzel olduktan dolayı doğalgazı, ya altyapısı tamamen her şeyi bitirdi. Yani benim Dumlupınar Mahallesi'ndeki olan yatırım, şöyle söyleyeyim ben size. 60 senenin bir yatırım daha, belki ben 60 diyorum ama daha da ilerisi var. Yani 100 sene diyelim. Yani altyapısından hiçbir sıkıntımız kalmadı. Çok şükürler olsun. Sayın Bakanımla, Sayın Belediye Başkanımla ve ekibiyle beraber çalışan, görev yapan kardeşlerimle beraber Allah razı olsun. Hepsini bire bir bir Allah razı olsun. Çok şükür bitti. 2-3 tane bir yerimiz kaldı işte. Asfalt olacak işte. İpekçi Caddesi var, Akasya Caddemiz falan var. Aydın Sokak var, Bingöl, oralar falan zaten toparlanıyor zaten. Sağ olsunlar ekibin başına Sağlam arkadaşlar olduğu sürece Allah razı olsun. Hepsini yapıyorlar.
Büyükşehir Belediyesi'nden biz şu anda çalışmasından memnunuz. Biz Reşadiye Caddesi'nin asfaltı, Bayezid Caddesi'nin asfaltı, işte Sevgi Caddesi'nin asfaltı ve kaldırımları, Şevket Reis olsun ve Bilkent'in oraları asfalt yapıldı. Tabii bunlar yapılırken mahallemizde yapılmayan yerlerde var tabii. Ve oradan da biraz tepkiler yağıyor fakat bunlar hepsi tabii sırayla yapılacak ve yapılanlardan da biz memnunuz şu anda. 3 senenin içinde yani bilmiyorum kilometre olarak ne kadar yol yapıldı bilemiyorum yani kilometre olarak ama biz bayağı hizmet aldık.